Antep'te günaydınlar. Diyet Vlog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Hem Türk kahvemi içiyorum hem de şu manzarayı istiyorum. Bugün hava bulutlu Antep'te. İnşallah Marmaris'te de Manavgat yangın olan bölgelerimize de yağmur yağar ya Rabbi. Yağmur versin şöyle. Güzel bir kahveyle de merhaba diyeyim. Kahve hem iştahımı kesiyor arkadaşlar, hem bastırıyor. Şu an canım bir şey istemiyor. Zaten biraz da şişlik var. Bugünden itibaren spora başlayacağım. Dün gece başlayacaktım ama bir halsizlik vardı. Sıcaklar bayağı bir halsizlik ama artık pilates evde ne olursa onu yapacağım. Karar verdim. Günde bir saat bir spor dalını yapacağım. Bu arada sinüzitim var. Acı kavun kullanıyorum. Bu ikinci kez. Bakalım sonuç alabileceğim mi? Vallahi ben kullanmayı bilmiyorum. Ne yapıyorumsa. Akıntım şu an var. Ama gece kullandığım için uyudum herhalde. Pek sonuç almadı, bilemiyorum. Neyse, yağ yakımına devam ediyoruz. Bugün beslenmeme dikkat edeceğim. Kahvaltımdan tut akşam yemeğime kadar. Ama gün içerisinde ne yaptım sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ben kahvemi içip iştahımı kapatayım. Ciğer kavurdum. Önden kuyruk yağı vardı. Onu kavuruyorum. Biraz pembeleşmiş ama şu şekilde yapılıyor. Biliyorsunuz iç yağ kilo vermeye yardımcı arkadaşlar. Canan Karatay da sürekli bahsediyor sağlıklı. Eğer iç yağlarını eritirseniz, böyle diz eklem ağrılarınız varsa oraya sürerseniz zamanla geçirildiğini Aydın Salih bilgisi söylüyor. İyi geldiğini söylüyor. Şöyle ciğerime koyayım kızlar, yağımız eridi. Orada görünmüyor ama yani bu yıl bayağı yedi. Yememe rağmen de böyle ciğerleri B12'm düşüktü ama böyle bundan sonra çok dikkat edeceğim. Kan değerlerinize gerçekten çok dikkat edin. Yoksa benim gibi olursunuz. Yükseldiği için de kilo almam durdu. Yani onu sağladım rahat bir şekilde istediğim her şeyi yememe rağmen iki öğün, ama iki öğün aralıklı oruç istediğim her şeyi yememe rağmen şu an böyle değişecek. Kilom sabit, koruyorum. Korumadayım, bunu söyleyeyim. Son kilo vermeye tabii ki geçeceğim ama yine de yürüyüşümü aksatmayacağım. Yürüyüşümü yapmayı düşünüyorum. Onu da buradan söyleyeyim. Yağ yakmak için ne yapacağız? Yürüyüş yapacağız ve aralıklar saatin o açlık esnasındaki o saat dilimine çok dikkat edeceğiz. Şöyle de kapatayım, bu pişsin. Hanımlar, kilo vermek için hiç pes etmiyoruz. Devam ediyoruz. Sinüzitten dolayı bu aralar biraz vlog'a ara verdim. Bir de kanalımı yükseltmem gerekiyor. Bakın bu konuda ne olur kanalımda kalın. Güzel videolarla geleceğim. Güzel görsellerle geleceğim. Daha dik açılı görsellerle geleceğim.
Acı kavun kullandığım için acillikte oldum ama işe de yaradı ama kimseye de önermem. Sakın ola ki kullanmayın çünkü neredeyse konuşamıyordum. Boğazım şişti. Sizlere de bu konuda asla önermem. Bunu buradan söyleyeyim sizlere ama etkili de oldu. Güzel bir şey oldu. <laughs> Yani etkili oldu ama hacamat yaptıracağım. Aralıklı oruç olarak şu an devam ediyorum. Yazdan dolayı nedense Karatay kahvaltımı yapamıyorum ama aralıklı oruç 10 numara, Karatay kahvaltısı da 10 numara. Hep o tarz gelecek Karatay kahvaltım. Seviyorum aralıklı orucu, iki öğün beslenmeyi, yani hangisi olursa olsun. Sınır koymayı sevmiyorum, çok sınır ama ekmek yemek istemiyorum, un yemek istemiyorum. Dün göreceksiniz videonun sonunda. Aslında bu iki vlog olarak birleşmiş. Ben çorba yemedim. Ben kahvaltı yaptım. Bir tek peynirim eksikti ama kahvaltımı yaptım. Kızlar gün arasında tabii ki iki öğün besleniyorum. Çayımı içiyorum. O neydi ya, bir stop attı vallahi. <laughs> Donsuncuk hatta. Şöyle size göstermek istiyorum. Ne yapıyorum, ne ediyorum vallahi. Şöyle sabitleyeyim telefonu. Şu an yemek olarak çocuklara güzel bir şehriyeli domatesli çorba yapıyorum. Kendime 2 yumurta, domates, salatalık ve zeytin yiyeceğim. Birkaç kaşık da peynir yiyebilirim, yoğurt. Onun dışında da sabah da güzel bir öğlen 12'de yediğim için çiğ köfte yedim çocuklarla birlikte. Onlara yoğurdum, onlar istediler. Ben de kahvaltıyla akşam yemeğini değiştirdim. Kahvaltıyla akşam yemeğini değiştirirsiniz, çok güzel kilo vereceksiniz. Böyle yağlar cayır cayır yanacak. Cayır cayır böyle yağlar yanacak. Anlatamam böyle. Yani sabaha kadar böyle yağlarınız, depolarınız boşalacak desem yeridir. Şu an aralıklı oruç tarzında besleniyorum. Karatay'da yapmıyor. Sabahları yapmıyorum arkadaşlar. Akşamları Karatay'da. Şöyle çorbam pişiyor arkadaşlar. Böyle pişsin, kapatayım, sonra mikserle çekince de göstereyim. Hanımlar, dışarıda yağmur yağıyor. Ben de dedim ki tabağımla birlikte şöyle size göstereyim dışarıyı. Tabağım nasıl bir şey görelim sizlerle birlikte. Işıktan yararlanmak için yere koyuyorum. 2 yumurtam var, salatalık, zeytin ve domates yiyeceğim. İyi bir detoks da olacak bana, tuzsuz bir detoks. Varsa toksinler, ondan sonra yağlar birikmiş, her türlü şey vücudumda toksinler atılacak.
Vallahi ayağımla da itedim. Size böyle bir kahvaltıyı çok rahat, yani akşam yemeğini öneririm. Zaten et yerine geçiyor. Et de koyabilirsiniz. Ben bugün böyle tercih ediyorum. Dediğim gibi öğlen saat 12'ydi, çocuklar çiğ köfte istedi. Ben de onlara ayak uydurmak için yedim. Yer değişikliği yaptım. Aralıklı oruç da böyle yapabiliyorsunuz. Esnetebiliyorsunuz. Elimden geldiği kadar artık hamur işinden, undan uzak duracağım. Bakın çocuklara domates çorbası yaptım ve yemedim. Bundan sonra böyle aralıklı oruçla kilo vereceğim inanın. Günde de 1 saat, 1,5 saat akşamları evin içerisinde adımlıyorum. Yatak odamla antrem ve televizyon odasına kadar gidip geliyorum. Çok iyi oluyor. Bakalım şimdilik koruyorum kilomu. İleriki süreçlerde nasıl kilo vereceğim, ne yapacağım göreceğiz. Tabii ki biraz sanki böyle dolgunluk var ama kilom sabit dediğim gibi. Belki ekmek yiyorum, o konuda da kalınlaşmış olabilirim ama yürüyüş tabii ki şart. Yakında pilates eklemeyi planlıyorum. Bir gün pilates, bir gün yürüyüş ya da bir gün yürüyüşle pilates, o tarz gideceğim. Ergin kırbaç videoları çok yapmak istiyorum da şu an çok halsiz ve bitkinim kızlar. Hiç yapamıyorum yani, hiç yapamıyorum. Size abuk subuk videolar gelebilir. Mutlu Kaya gelebilir. Sword kısa videolar. Müge Anlı gelebilir. Yorumlarımız gelebilir. Siz onları görmezden gelin, izleyin ama bizi destekleyin. Neden? Ya biz YouTube'dan ana sayfaya düşmek istediğimiz için böyle bir yöntem deniyoruz. O yüzden sayfamda kalıyorsunuz. Bir yere gitmiyorsunuz. Hatta size kısa videolarımdan sonra diyet kısa videolar şeklinde gelecek. Başlıklar abartı olabilir de. Siz sadece keşfedilmem için beni destekleyin. Beğeni atın, yorum atın, izleyin, önerin. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Biz sadece bunun için diyorum. Başka da yok art niyet. Ve şöyle güzel zeytinlerimi görün. Köy zeytini. Bugün bunu 5 kilolum vardı. Temiz yıkadım, suyunu arındırdım. Şey vardı. Limon tozu, 2 su bardağı, 1 su bardağı kadar da sirke koydum. Biraz da tuz koydum. Bu şekilde terbiyeledim. Ve onu artık tüketeceğiz. Ve şimdi benim yeme vaktim ve yemek yiyeyim. Taşlandı kızlar, yumurta kabımla birlikte kızların çocukların kahvaltısını vereceğim. Ben daha yapmıyorum. 12'yi bekleyeceğim.